2026 yılı İkizler Burçları için gerçekten çok güçlü bir başlangıç yılı olacak. Özellikle 14 Şubat 2026'dan sonra hayatınızda yepyeni bir sürecin kapıları açılacak. Bu yıl ben artık ne yapmak istiyorum, nerede durmak istiyorum sorularına çok daha rahat, net cevaplar alacağınız zamanlar olacak. Satürn ve Neptün'ün Koç burcundaki kavuşumu ise İkizler Burçları için özellikle hedefler, hayaller, geleceğe dair planlar alanında çalışacak. Bu da demek oluyor ki 2026'da daha cesur, daha girişimci ve daha görünür olmaya başlıyorsunuz. Artık geri planda kalmak istemiyorsunuz. Bir şeyleri başlatma, ilk adımı atma ve ben buradayım deme ihtiyacı çok fazla olacak. Bu süreçte hayalleriniz daha somut bir forma bürünebilir. Ama aynı zamanda sizi disipline eden, sorumluluk almaya zorlayan durumlarla da karşılaşabilirsiniz. 2026'nın ilk yarısında Jüpiter'in etkisiyle maddi konular ön planda olacak. Gelirler, kazançlar, finansal konular, özdeğer duygunuz ve yetenekleriniz üzerinde büyüme şansı yakalayabilirsiniz. Para kazanma biçiminiz değişebilir ya da yeni bir gelir kapısı elde edebilirsiniz. Bu dönem kendinize ben neye ne kadar değer veriyorum diye sormanız sizin için önemli olacak. Temmuz 2026'dan sonra ise Jüpiter Aslan Burcu'na geçiş yapacak ve İkizler Burçları için iletişim, eğitim, ticaret, sosyal medya, yazma, konuşma, anlatma, eğitim, kısa seyahatler gibi çok güçlü bir etki başlatacak. Fikirlerinizi duyurmak, insanlarla bağlantı kurmak, kendinizi ifade etmek çok daha kolaylaşacak. Bu etki 2027 Temmuz'una kadar devam edeceği için uzun vadeli bir şans döngüsünden bahsediyorum aslında. 26 Nisan 2026 tarihinde ise İkizler Burçları için çok kritik. Çünkü Uranüs artık sizin burcunuza, yani birinci evinize ve yükselen burcunuza geçecek. Bu da demek oluyor ki kimliğiniz, duruşunuz, hayata bakışınız çok köklü bir biçimde değişecek. Sizi tanıyanlar artık sizden bir eser kalmadığını görecek. O kadar çok büyük değişimler yaşayacaksınız. Bir anda özgürleşmek isteyebilirsiniz, ani kararlar alabilirsiniz. Dış görünüşünüzde ve yaşam tarzınıza kadar pek çok konuda ben artık buyum, bunu yapmak istiyorum, bunu denemek istiyorum noktasında kendinizi ortaya koyacaksınız. Bu transit sizi eski halinizden tamamen değişik bir hale sokacak. Şimdi Plüton'un Kova burcundaki uzun yolculuğu ise İkizler Burçları'nın 9. evinde oluyor. Önümüzdeki yıllarda inançlarınız, dünya görüşünüz, eğitim, yurt dışı bağlantılar, hayata bakış açınız, hukuki konularınızla ilgili derin dönüşümler yaşayacaksınız. 2026 bu dönüşümün ilk güçlü adımlarını atacağınız yıl olacak. Tutulmalara baktığımızda ise ev, kariyer, Aile konuları, 3 Mart 2026'daki Başak Burcu'ndaki ay tutulması ev, aile konularında hiç bir tamamlanma getirebilir. 28 Ağustos'taki Balık burcundaki ay tutulması ise kariyer ve toplum önündeki duruşunuzu etkileyebilir. 17 Şubat 2026 Kova burcundaki Güneş tutulması ise eğitim, yolculuklar ve vizyon alanınızda yeni bir sayfa açacak. 12 Ağustos 2026'daki Aslan burcundaki Güneş tutulması iletişim, anlaşmalar, yakın çevre, kardeşlerle ilgili konularda yeni başlangıçlar getirebilir. Özellikle 2026 İkizler Burçları için kimliğin yenilendiği, hedeflerin netleştiği, sesin daha güçlü duyulmaya başladığı bir yıl olacak. Bu yılın sonunda dönüp baktığınızda ben artık aynı kişi değilim deme ihtimaliniz çok yüksek. 2026 yılı hayallerinizin de ötesinde bir yıl olmasını diliyorum.